Elhamdülillahillezî zehebe bi şehrin keza Allahümme ehlilhu aleyna bil imani ve la imani ve selameti ve selam. Ey hayır ve salah sahibi, ey hayır ve salah hilali, seni yaratan Allahu Teala'ya iman ettim. Ayı yaratan kim? Allah. Seni yaratana iman ettim. Amentü billah. Ona iman ettim. Ondan sonra şu ayı, Şaban'ı götürüp de Ramazan'ı getiren, yeni bir ayı bize getiren ve o aya bizi kavuşturan, sana da bizi kavuşturan Allah'a hamdolsun. Elhamdülillah. Başında hamd var. Elhamdülillahillezî. Hamdolsun o Allah'a. Bu ayı bizlere emniyetle, imanla, selametle, selamla kavuşturan, bu nimetlerle bizi ona lütfedene de hamdolsun, elhamdülillah. Ona da selam olsun. Cenab-ı Hakk'ın inşallah o bereketi, o rahmeti üzerimizde daim ve kaim olsun.